Ya benim şimdi Tulu Berk'e falan bakmam, işleyiciliğini yapmam gerekiyor ama istersen al da. Ya ben gelemeyeceğim ya, maalesef.
Tamam.
Niye Ahmet?
Yapabilirim.
Arada bir böyle depremler olabilir o bölgede, haberin olsun.
Şu an oluyor galiba.
Aynen.
Ne oluyor? Yer sallanıyor.
Titriyoruz. Titriyoruz.
Ahmet, senin bundan bir bilgin var mı?
Evet, bu kısa depremlerdir. Hemencik biter.
Bunu Zuzu kabilesi yapıyor.
Evet.
Evet, bitti galiba.
Evet. Aslında bir sihir yaparak bu depremleri bitirebilirim. Hemen yapabilirim.
Yap bakalım.
Zaman yok.
Azıcık sallanabilirim. Ama o kadar da fazla değil yani. 2-3 dakika sonra biter.
Son bitecek.
Bitti de. Ya nasıl bitmedi? Bir dakika. Nasıl olmuyor bu? Bu sihir nasıl işe yaramaz?
Hayır, daha fazla sallanmaya başladı. Ne oluyor? Ahmet, ne oluyor?
Dur.
Bir şey oluyor.
Bitti. Artık bitmesi gerekiyor. Yoksa paçayı yedik yani. Armutu yedik.
Ayvayı yedik. Eğer sallanırsa bir daha. Ne oldu ya? Ne oldu?
Bir şey oluyor Ahmet'e. Ne oluyor?
Sorun yok. Bu sihir acık güçlü bir sihirdir de acık böyle git gel olur.
Aa, ne oluyor?